Herkese merhaba, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün Şubat ayında neler okuyacağım onlardan bahsedeceğim. Yine her zamanki gibi 5 tane kitap belirledim. Hemen göstermek istiyorum. İlk olarak Matt Haig'den Rahatlama kitabını okuyacağım. Rahatlama kitabını okuyacağım. Yazardan okuyacağım artık son kitap. Ocak ayında zaten İnsanlar kitabını okuyordum. Hala bitmedi bu arada. Bu videoyu birazcık erken çekiyorum. Şu an yarısındayım. Yani yorumumu zaten sizlerle paylaşırım. Yazarın sadece elimde bu kitabı kaldı. Başka bir kitabını almadım. Ve artık almayı da düşünmüyorum. Herhalde bir iki tane kitabını okumadım. Bakalım bunun hakkında neler hissedeceğim. Bu birazcık daha kişisel gelişim tarzında böyle kısa kısa yazılardan oluşan bir kitap. Şöyle göstereyim. Aslında bunu şu şekilde okumak isterdim. Yani baştan sona değil de böyle her gün şöyle bir sayfa açıp işte bir sayfayı okumak isterdim. Mesela hayat kısa nazik olun. <laughs> Tek bu cümle var mesela. O şekilde de okumak isterdim ama baştan sona bir okuyayım. Eğer beğenirsem böyle ara ara açıp bir sayfasında okumak isterim diye düşünüyorum. Bilmiyorum. Hani bu tarz kitapları pek fazla ben aslında sevmiyorum. Yani benim kişisel gelişim kitaplarındaki anlayışım şu şekilde: bir olay örgüsü olmalı ve ben ondan ders çıkarmalıyım. Yani tam böyle kişisel gelişim kitabı denemez aslında. Bir romanın içinde ben kendime böyle dersler çıkarmalıyım. O şekilde daha yararlı olduğunu düşünüyorum kendime. Bakalım bunun hakkında neler hissedeceğim. Okuduysanız yorumlarda yazarsanız sevinirim. Bir diğeri Kamelyalı Kadın. Bu yazardan okuyacağım ilk kitap. Uzun zamandır ben klasik kitap okumuyorum, zaten görmüşsünüzdür. Çok uzun zaman oldu gerçekten, 5-6 ay belki olmuştur diye hatırlıyorum. Bu kitabı seçmek istedim. Hem birazcık aşk romanları, hatta diyor ki tüm zamanların en tanınan aşk romanlarından birine imza atmakla kalmamış. Opera günümüze gerek sanata gerek hayata etkisini sürdürmeye devam etmiştir diyor. Merak ettiğim bir kitap gerçekten de ve böyle akıcı olabileceğini düşündüğüm için bu kitabı seçtim. Zaten ben bu sene 2023 planımı eğer ki izlediyseniz yine eklerim. Orada klasik kitapları daha fazla okumak istediğimi söylemiştim bu sene için. Yine bununla başlangıç yaparım diye düşünüyorum. Kaç sayfaymış? 234 sayfa, iyi bence. Bir diğer kitabım Dostoyevski'den İnsancıklar. Bu kitapla alakalı bir alıntı vardı. Bir yerde okumuştum. Bir müzik dinlerken onun yorumlarında <laughs> okumuştum. Çok etkilendim gerçekten. Sırf onun için bu kitabı okumak istiyorum aslında. Hani sırf o alıntıyı nerede geçmiş, neden öyle bir alıntı yapılmış, onu okumak için, onu bulmak için bu kitabı okuyacağım diyebilirim. Çok heyecanlıyım o yüzden. Bu da yazarın ilk kitabı diye hatırlıyorum. Umarım doğru hatırlıyorumdur. Yoksulluğun pençesinde çırpınan ve bu nedenle toplum içinde hor görülen bu iki insanın arasında gelişen aşk ve o aşkın önüne çıkan engeller okurda derin etkiler bıraka gelmiştir diyor.
Dostoyevski'nin erken dönem kitaplarını ele aldığı dünyayı ve insanları da barındırıyor. Yani zaten Rusya. Bakalım bu kitapla ilgili neler hissedeceğim. Gerçekten bu kitap için de oldukça heyecanlıyım. Bir diğer kitabım Sessiz Hasta kitabı. Şöyle zaten yakın zamanda alışveriş videolarımda bu kitabı görmüşsünüzdür diye düşünüyorum. Yeni paylaştım çünkü. Çok merak ettiğim bir kitap gerçekten. Zaten böyle çok yorumlarını görüyorum sağda solda ve böyle hep de karşıma çıkan bir kitap. Ben de artık okumak istedim. Arka kapağında böyle çok fazla bir şey yazmıyor. O yüzden merak uyandırıyor gerçekten de ve bir sürü ödül almış. Aynen. Yılın en iyi gerilim romanı ödülü almış. İşte yılın en iyi kitapları seçkisinde zekice kurgulanmış bir gerilim kitabı falan filan. Zaten ben gerilim kitabı, psikolojik gerilim kitabı okumayı çok sevdiğim için bunu da böyle bir çırpıda okuyabileceğimi düşünüyorum. Hatta ben bu kitapla ilgili okuma maratonu yaparım. Böyle sıcak sıcak duygularımdan bahsederim bu kitapla alakalı diye düşünüyorum. Eğer maratonlarımı severseniz böyle bir video tekrardan gelebilir. Her ay bir tane çekmeye çalışıyorum. Bakalım, bunu da merak ediyorum. Ve bir de öykü kitabı seçmek istedim. Firuza'nın Parasız Yatılısı. Bu 50. yıla özel baskı. Sert kapak. Aslında sayfaları çok güzel. Bunu okumaya kıyamayacaktım ama böyle bir tane öykü kitabı okumak istediğim için elim buna gitti. Şöyle kuşe kağıdı mı deniyor bunlara? Çok güzel bir baskısı var gerçekten. Elinizde tutmanız lazım. Çok ağır bir kitap. Çok merak ediyorum. Öykülerinden de hiç daha önce okumadım. Karşıma da çıkmadı. 170 sayfa zaten ama sayfaları büyük olduğu için 200 sayfa diyebiliriz aslında. Bakalım. Hatta burada şey demiş. Zordur iyi bir öykü yazmak. Orta değerde bir roman yazılır da iyi bir öykü yazılmaz işte. Yok, öykü derken üzerine durulmalı. Bir kez okunup atılacak öykülerden söz etmem ben. Bugün de yarın da okunmalı. Bir şey verebilmeli. Ya ben de böyle düşünüyorum gerçekten. Hani öykü okuyoruz ama mesela ben çoğu öykü kitabını beğenmem. Yani çoğu bana hitap etmiyor aslında. Hani beğendiklerim çok nadir. Ve böyle başlayıp bir anda biten, hiçbir şey katmayan öyküleri okumak istemiyorum. Hani böyle bir şey vermeli bana gerçekten de okuduğum öykü unutmamalıyım. Aklımda kalıcı olmalı. Hani galiba bu da öyle bir kitap olduğunu düşünüyorum. Bakalım bu kitapla alakalı da neler hissedeceğim. Gerçekten çok heyecanla okuyacağım bir kitap olacak. Bu kitapların konularından çok fazla bahsetmek istemedim. Çünkü zaten hem video çok uzun olsun istemedim hem de Şubat ayında okuduklarım videosunda bu kitapları da görebileceksiniz <laughs> yani. Yorumlarını tek tek gireceğim. Bir de ben Ocak ayında çok okuyacağım kitapları böyle bir çırpıda okudum. Bu kitap da yarım zaten. Bir tane daha kitap seçebilirim diye <laughs> düşünüyorum. Bunlardan bağımsız, hani Şubat ayından bağımsız bir kitap daha seçip okumayı planlıyorum.
Ne okuyacağımı kesinlikle bilmiyorum. Ama galiba böyle kişisel gelişim tarzında bir kitap okurum diye düşünüyorum. Mesela Atomik Alışkanlıklara devam ederim. Ya da çocukla alakalı bir kitap okurum diye düşünüyorum. Şu an karar vermedim. Bu insanlar kitabı bittiği zaman ona da karar veririm diye düşünüyorum. Siz neler okuyorsunuz? Okuduklarınızı seviyor musunuz? Bu yılınız nasıl geçiyor? Benim ilk ay gerçekten çok güzel başladı. Ve sonrasında da devam ettirmeyi düşünüyorum. Yani her gün en az 50 sayfa okumaya çalıştığım için elimdeki bütün kitapları hızlı bir şekilde okudum aslında. Gerçekten çok mutluyum. Bir de son olarak bir şey konuşmak istiyorum <laughs> sizlerle. Videolarım artık haftada 2 gün geliyor. Çarşamba ve pazar günleri paylaşmaya çalışıyorum. Aksarsa mesela çarşamba gelmez de pazar gelir gibi. Ve genelde hafta içi vlog tarzında videolar atıyorum. Mesela evle alakalı alışveriş olur, oğlumla alakalı alışveriş olur ya da ne bileyim vlog olur yani falan. Ama hafta sonu pazar günleri sadece kitaplarla alakalı videolar çekmeye çalışacağım. İşte okuma maratonları, kitap alışverişleri, işte neler okuyorum, okuyacağım kitaplar, kitap önerileri şeklinde. Bu şekilde bir plan kurdum kendime. Umarım böyle sadık kalabilirim bu plana. Yani hafta içindeki videolar pek izlenmez diye düşünüyorum. Genelde vlog tarzı videolarım fazla izlenmiyor. O yüzden pazar günü daha çok kitaplarla alakalı, çarşamba günü de vlog videolarım gelmeye devam edecek. Bu şekilde bu sene bir plan oluşturdum. Umarım devam ettirebilirim. Siz neler düşünüyorsunuz? Hani ne tarz videolardan hoşlanıyorsunuz diyeyim. Benim çektiğim videolardan hangilerini beğeniyorsunuz? Yorumlarda belirtirseniz ben de ona göre böyle bir yol izlerim diye düşünüyorum. Benim videom bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videomu beğenmeyi de unutmayın. Hoşça kalın.